Aa, nal işareti gitti. Gördünüz mü? Harika. Bakın yazıyor uyarı. Lastik basıncını kontrol edin. Şimdi geldik. Kontrol edeceğiz. Lastik ayarlarını sıfırlamayı Ford Focus iki bin on sekiz model Titanium arabasında göstereceğiz. Şu anda nal işareti gitti. Ben size en baştan bütün ayarları göstermek istiyorum. Bizimkisi neredeydi? Bizim ayarımız buradaydı. Buradaki tuşlara basarak şöyle uzaktan anlatacağım sadece. İkisini aynı anda görün istiyorum. Okla önce sol tarafa basın. Sonra ayarlar. Sonra OK. OK burada yazıyor. Bakın. OK. Sonra sürücü destek. Sonra lastik kontrol ve lastik kontroldeyken de uzunca böyle basacaksınız. Bakın altta şurası dört tanesi birden doluyor. İşte o sırada oradaki bizi rahatsız eden gidiyor. Peki şimdi ne oldu? Bütün lastikleri ben otuz bir yaptım ya. Eğer lastikler otuz birden aşağı inerse, havası otuz birden aşağı inerse burada nal işareti yine çıkacak. Yani nasıl olursa diyeyim size, yirmi sekiz olursa, yirmi üç olursa, yirmi iki olursa nal işareti çıkacak. Biz yine lastikçiye gideceğiz. Petrol ofisinden hava basacağız. Ee, tabii ki patlak delik var mı bakacağız. Eğer yoksa havasını normal hale getireceğiz. Ondan sonra yine bu işlemi yapacağız. İşte bu kadar. Burası İskilip. Arabanın lastik basıncında problem var. İlk önce lastik basıncını hepsini ayarlayacağız. Ondan sonra da bu işareti kapatacağız. Arabanın lastiklerinin ayarını yapacağız. Şimdi bunu
Ora otuz.
otuz.
Bir daha bas, bir daha bas.
otuz bir olsun. otuz iki mi olsun?
İkiye çıksın.
O zaman da rahat olmuyor sanki. Araba rahat olmuyor.
otuz bir olmuş. Bir daha bas oğlum.
Ama rahat olmuyor araba bence.
Tamam az olsun. Fazla sallar ha.
Az olsun.
Hep ayarlı olma.
Lastiklerimizi otuz bir yapacağız. Bunu çıkartacaksınız.
İkimiz aynı anda geliyor Allah'ıma. Giden hafta da geldiydik.
Kaç? Oldu mu bu?
He, senin hava o iyi. otuz lira.
Bu otuz bir değil mi?
Evet.
Tamam, bu otuz bir.
Öterse tamamdır basacağın hava.
Şimdi gelelim şuna.
Öterse aynı aynı havaları.
Tamam.
Yoksa basar.
Abla. Abla.
Ha, ablasının.
Yardım edeyim mi?
Al et.
Sen, sen onu bana ver ablam, ben sana yardım edeyim.
Al. Al.
Şey de ver.
Aynı ayarlı. Hepsi aynı aynı olsun.
Onu da ver.
otuz bir basıyor herhalde. Evet. Düşürmüş bak.
O kaçmış?
Bayağı
yirmi dörde düşmüş. yirmi üçe.
Hmm.
düşmüş bayağı.
Çok düşmüş o.
Ya asıl öbür sol taraf, sol ön daha beter.
Onlar iyi. yirmi üçe kadar düşmüşmüş. Yola mı gideceğim?
Hı hı, yola gideceğim.
Yola gidersen.
Yoldan geldim, yola gideceğim. Bu da yirmi dörde düşmüş.
Arkalar iyi herhalde. Gel abla.
Ha?
Arkalar iyi herhalde. Önler düşüyormuş.
Patlak var mı? Görünüyor bir şey yok değil mi?
Yok yok. Hava düşünce zaten sizin bellidir bunlar. Bunlar belli olur.
Bu kaldı.
Koltuğa cebinize alın.
Var.
<laughs>
Nasıl olsa bunsuz çalışmaz araba.
Yok, bazıları bırakır gidiyorsun.
E git, gitmez ki benim.
<laughs> Öyle.
Nasıl gidecek? Bir tane ya.
Giden, giden de var.
Gerçi bu da şey, anahtarsız çalışma. Belki de çalıştırır oradayken.
Görürse.
O da yirmi dokuza düşmüşmüş bak.
Ha, görürse çalışır.
Ona sen bakmışsınız anahtar yok.
yirmi dokuza mı düşmüş bu da?
yirmi dokuza düşmüş. Tamam.
Ha, bu da oldu.
Ablam hayırlı yolculuklar.
Hala kontrol edin e, diyor ya. Şimdi burayı sıfırlamamız lazım ki bu uyarıyı bir daha vermesin. Lastiklerimizi ayarladık. Her birine otuz bir yaptık. Şimdi bu nal işaretini, yani uyarı işaretini, buradaki ünlem işaretini silmemiz gerekiyor. Onu sileceğiz. Şu karşıya dikkat edin. Ayarları direksiyonun solundaki bu düğmeden yapacaksınız. Şu anda burada duruyor. Oradaki nal işaretini yok etmemiz gerekiyor. Sol tarafa basın.
Araç bilgisayarı, bilgi, aşağı okla, ayarlara gelin. Bakın ayarlar. Buradaki oka basarak ayarlara gelin. Ya buraya ya üste basacaksınız. Ayarlara gelince OK'ye basın. Yavaş olunca eski yerine geldi. Bakın tekrar yapalım. Sol, aşağı, bilgi, ayarlar. Hemen OK diyoruz. OK'de sürücü destek var. Araç ayarları, akıllı anahtar, ekran. Dört tane ayar var. Bize ekran lazım değil, akıllı anahtar da değil. Araç ayarları, sürücü destek. Araç ayarlarına tıklayalım. Otomatik motor kapama, ses tonları, farlar, silecekler. Buradan çıkalım. Tekrar buraya geldik. Sürücü desteğe basalım. Okey dedik. Bakın. İşte aradığımız yeri bulduk. Çekiş kontrol değil. Aa, yavaş olunca ne yaptı? Yine çıktı. Hızlı olacaksınız demek ki. Sol taraf. Şimdi tekrar edersek. Ayarlar. OK'ye bastık. Sürücü destek. Lastik kontrol. OK'ye bastık. OK'ye uzun basılı tutun. Şimdi dikkat edin. Siliniyor. Nal işareti gitti. Gördünüz mü? Harika. Burada namaz kıldık. Orada V C var. Burada da çeşmesi var. Soğuk mu? Güzel mi? Hı. Şunları da koyalım. Adaşlar Çeşmesi ve Mescidi. iki bin yedide yaptırmışlar sağ olsunlar. Bizim işimizi gördü. Allah razı olsun. Etrafı da temiz bırakın lütfen. Çünkü günah olur.